Çok özledim oraları, can yiğitler gakkoşları. Çok özledim oraları, can yiğitler gakkoları. Baskilimi yağınını, haydim gide Elazığ'a. Kebanını Sivrice'ye, haydim gide Elazığ'a. Elazığ'a, Elazığ'a, kalkın gidek Elazığ'a. Elazığ'a, Elazığ'a, kalkın gidek Elazığ'a. Çıkak Harput Kalesi'ne, oradan bakak Elazığ'a. Çıkak Harput Kalesi'ne, oradan bakak Elazığ'a.
Kıymetli Hazırın, evet, kıymetli Hazırın sevgili başkanım, evet, e, İstanbul Elazığlılar Dayanışma Derneği'nin olağan genel kuruluna hoş geldiniz. E, bugünkü programımız saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra genelgelerin okunması ve oylanması, başkanın konuşması, tüzük değişikliği, yönetim kurulu ve denetleme kurulu seçimi, dilek ve temenniler diye devam edeceğiz. Evet, şimdi hepinizi saygı duruşu ve İstiklal Marşı için davet ediyorum.
Evet değerli Hazirun, sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ülkemiz için canlarını feda eden aziz şehitlerimiz huzurunda bir dakikalık saygı duruşunu, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Federasyonumuz da olmaz. İşte federasyonumuz da bildiğiniz üzere Elazığlıları en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyor. Yine işte hep beraber gücümüzü göstermeye çalışıyoruz ama e, Mehmet abi, iyi ki Mehmet Başkan'ın federasyonu kurmuşuz, öyle diyeyim. Çünkü hem e, işte bakıyorum valilik nezdinde, belediye nezdinde, bakanlıklar nezdinde bir ili federasyonun olması hakikaten çok önemli. Çünkü dernekler parça parça oluyor ama bir federasyon tam bütüncül bir güç oluyor. Şu an yirmi üç derneğe ulaştı Elazığ Dernekler Federasyonu. E, gerek İstanbul içindekiler, İstanbul dışındaki derneklerimizle beraber Elazığ'ı en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. E, zaten Nazım Güler Başkanım da Zeytinburnu İş Adamları Derneği Başkanlığı'nı yaptı yıllarca, Eylül Başkanlığı'na devretti. Atilla Mete Murat Bey Genel Sekreterimiz, Soner Doğan Hocamız bizim burslardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız. Ee, burada olmaktan da çok mutluluk duyuyoruz. Ee, bugün olan genel kuruluna hep beraber iştirak ediyoruz. Şimdi gelirler okumasına geçiyoruz. Ee, evet, sekreterimiz Soner Hocam e, okuyacak. Buyurun hocam.
Evet değerli başkanım, değerli Hazirun. E, yönetim ve faaliyet hesap raporuyla ilgili gelir gider tablosunu sizlere arz ediyorum. Dernek kirası iki yüz elli iki bin T L, stopaj kırk sekiz bin T L, meş masrafı otuz bin T L, toplam üç yüz kırk iki bin T L. Devreden bakiye on iki bin T L. Bu şekilde arz ediyorum. Evet, kabul edenler, etmeyenler, evet, ibra edilmiştir oy birliğiyle.
Evet, hayırlı olsun. Şimdi Mehmet Başkanım sözü size verelim. Bir geçmiş dönemde özetleyecek.
Şeyi aldım.
Tabii ki kıymetli başkanım, genel başkanım, değerli üyeler, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yaklaşık on üç on dört yıldır yapmış olduğum Elazığ Dernek Başkanlığı, Allah nasip ederse benim can dostum, arkadaşım, bu işlerle ilgilen Selahattin Doydu Başkan'a devredeceğiz. Bize de nasip olursa bundan sonraki süreçte Elazığ Dernekler Federasyonu'nda kültür sorumlusu olarak görevimize devam edeceğiz. Ben bugüne kadar benimle yola gelen, olduğum günden beri beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan Zekeriya Tan'a teşekkür ediyorum. Ahmet Akarsu'ya çok teşekkür ediyorum. Necati Timurtaş'a çok teşekkür ediyorum. Mine Sivi'ye çok teşekkür ediyorum. Yine Yavuz Menderes Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Celal Coş''a çok teşekkür ediyorum. Birbirinden değerli arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Kim varsa o günden bugüne kadar benimle beraber yol gelen hepsine çok teşekkür ediyorum. Onlara bir alkış istiyorum size. Evet. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tabii ki yıllardır amacımız kültür. Biz de folklorla başladık. Bugünlere kadar geldik. Hepiniz de biliyorsunuz. Türkiye'de İstanbul'da kurulan bir dernek. Birbirinden değerli başkanlar geldi geçti ama bu işin bir bayrak yarışı, bu işte bir değişiklik olması lazım. Bundan sonraki seçilecek olan yönetime ve başkana hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Mehmet Başkanım, seni bırakamayız. Sen her ne kadar yani Efe'den sorumluysan da Hulusi Derneği de.
Bir teşekkür de Alettin'e.
Evet, Alaaddin abi de zaten sağ olsun. Yani bu iş gönül işi. E, ne kadar bıraktım desen de bırakamazsın. Yani senin de varlığın, bizlerin de böyle e, bu dernekle beraber Selahattin Doydu Başkanıma hep beraber destek olacağız.
Şimdi ben ilk seçildiğimde başkanım e, böyle Nazir Başkan dedi gel.
Evet.
Bana dedi gel derneğe al dedi. Ben de Bekir Başkan'ı falan aradım. Dedim ki işte yönetime yazacağım seni. Ya o dedi ben beş on veren beş bana bulaştırma dedim. Param bana lazım değil, sen lazımsın. Üç dönem başkan vekili yaptı. Bekir Başkan'a ayrı bir alkış istiyorum sana.
Sağ olasın. Sağ olasın. Evet, Bekir Başkanım derneklere can sularına koşturuyor. Tekrar teşekkür ediyoruz. Yani kuruluşundan beri federasyonun derneklerden sorumlu genel başkan yardımcılığı görevini yapıyor. Allah bin kere razı olsun. Bütün herkese gayretleri için ben çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi bir sonraki konu tüzük değişikliği. Bu tüzük değişikliği ile ilgili e, başkan bilgi vermek ister misiniz tüzük, tüzük değişikliği?
Şimdi e, yönetim kurulu Selahattin Başkan sen de gel. Şimdi tabii ki e, sonuçta e, biz e, bu dernek ilk kurulduğunda bir tek dernekti. Sonra Ağam Derneği, sonra işte Keban Derneği, sonra işte e, Gebze Derneği bunlar kuruldu. E, o dönemdeki şartlarla şimdiki şartlar bir değil. Say, Saygıdeğer Genel Başkanımız söylediği gibi yirmi üç tane dernek Elazığ Dernekler Federasyonu üyesi. Şimdi bizim de yirmi üç kişilik yönetim kurulu üyemiz vardı. Biz de tabii çoğunluk olmasın, yani çok kalabalık olmasın diye tüzük değişikliğine gittik. Amacımız da yönetim kurulu on beş kişiye düşürüp daha rahat hareket etmek. Bunları da sizin takdirinize sunuyoruz. Saygılarımızla. Sağ olun.
Evet, o zaman ben yine okuyorum. Yönetim kurulunun teşkili, görev ve yetkileri madde on. Yönetim kurulu on beş asıl beş yedek üye olarak genel kurulca seçilir. Yönetim kurulu seçimden sonraki ilk toplantısında bir kararla görev bölüşümü yaparak başkan, başkan yardımcısı, sekreter, sayma ve üyeyi belirler. Yönetim kurulu asil üyenin istifa veya başka sebeplerden dolayı boşanma olduğu takdirde genel kurula aldığı oy çokluğu sırasına göre yedek üyelerin göreve çağrılması mecburidir. Oylamaya sunuyorum. Tüzük değişikliğini kabul edenler, etmeyenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Evet, şimdi yönetim kurulu ve denetleme kurulu seçimine geçiyoruz. Evet, şimdi evet dilekçeyle başvurdular e, divanımıza. Ben yönetim kurulu asil ve yedek listesini okuyorum. Yönetim kurulu asil listesi: Selahattin Doydu, Bülent Kale, Bekir Sarvan, İdris Alan değil mi? Ee, İdris Atalan. Aha. Nida Polat, Mine Sivi, Veli Baygeldi, Mustafa Karakaş, Caner Altınok, İhsan Kelaş, Levent Bilgin, Mustafa Demirel, Berat Demirci, Levent İrmik, Ahmet Akarsu. on beş kişi asil yönetim kurulu üyesi. Yedek listeyi okuyorum. Ramazan Cebe, Cumali Atilla, Hacer Deniz, Alaaddin Gezer, Furkan e, Kapan, Rahmi Özdemir, Galipcan İşçi. Yönetim kurulu ve yedek listeyi oylamanıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, hayırlı olsun yeni yönetim kurulu ve yedek listemiz. Denetleme kurulu okuyorum. Asil üyeler Bekir Döndü, Mehmet Demirbağ, Ergin Aksan. Yedek üyeler Fatih Karadağ, Yunus Gıldiş ve Mert Özdemir. Denetleme kurulu asil ve yedek üyelerini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetleme kurulumuz hayırlı olsun. Evet, dilek ve temenniler. Evet, konuşmak isteyen varsa söz vereceğim.
Demek hepsi memnun.
Efendim? Evet, evet.
Demek hepsi memnun. Selahattin Başkanı buyur. Sen böyle bir...
Evet, o zaman yeni başkanı bir alkışla
Kıymetli, kıymetli misafirler, Genel Başkanım. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Beni bugün gururlandırdınız. Hizmet için, Elazığ için her zaman buradayız. İnşallah böyle de devam edeceğiz. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ ol. Biraz heyecan var.
Evet, Allah hayırlı etsin, Allah utandırmasın. Selahattin Başkanım zaten siz yabancı değilsiniz. Ağın Dernek Başkanlığı'nı da bir dönem, bir iki dönem yaptınız, sağ olun. Geçen de oranın açılışını yaptık. Kentsel dönüşümden yeri e, kentsel dönüşüme gitmişti. Sizin de emeğiniz var. Bizler de e, karınca kararınca destek olmaya çalıştık. Yeni yerde hayırlı olsun Ağın Derneğimize. Evet, e, dediğim gibi Elazığlılar Dayanışma Derneği İstanbul'un en eski derneği. Tabi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kurulan, e, altmış seneden fazladır devam eden bir dernek. Burayı hep beraber e, el birliğiyle kalkındırmamız lazım. Zaten Zekeriya Hocam da burada, e, halk oyunları ekibi de burada e, yer alıyor. Efendim, e, gençlere halk oyunları da öğretiyorlar. Çok önemli. Hatta geçen işte ustalara saygı gecesinde halk oyunları ekibi çok beğeni e, gördü, beğeni aldı. E, ben onlara da bu kültür elçiliğinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki derneklerimiz var, iyi ki sizler varsınız, iyi ki Elazığlıyız, iyi ki Gakko'yuz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Zekeriya Hoca'ya bir alkış yapalım o zaman.
Evet Zekeriya Hocam.
Çiçeklerimizi hazırladık.
Emeği çok çünkü.
Çok özledim oraları, can yiğitler gakkoşları. Çok özledim oraları, can yiğitler gakkoları. Baskilimi yağınını, haydim gide Elazığ'a. Kebanını Sivrice'ye, haydim gide Elazığ'a. Elazığ'a, Elazığ'a, kalkın gidek Elazığ'a. Elazığ'a, Elazığ'a, kalkın gidek Elazığ'a. Çıkak Harput Kalesi'ne, oradan bakak Elazığ'a. Çıkak Harput Kalesi'ne, oradan bakak Elazığ'a.
Şimdi kıymetli hemşehrilerim, ben bin dokuz yüz doksan iki doksan üçten beri derneğin içinde olan bir insanım. Folklorla başladım. Bu benim folklorcu dönemindeki resimlerimiz. Ee, o zaman halk oyunları ekibimiz yaklaşık seksen yüz kişiydik. Ee, Allah rahmet eylesin Mevlüt abi, bizim klarnetimizi çalan yıllarca Mevlüt Can Aydın, büyük üstad. Ee, burada da bizim işte o dönemlerde iki bin yıllarda konser verdiğimiz işte gençlik yıllarımız, orada programlarımız. Bu da e, bizim Elazığ Derneği'nin bin dokuz yüz altmış üçte kurulduğu ve bu ekip Çaydaş Ödülünü kazanan ekip. Belki. Bunlar da eski yine Mevlüt abi bak, e, ekibin başında klarnetçi Mevlüt abi. Şimdi bizim derneğimiz e, kıymetli hemşehrilerim bin dokuz yüz altmış üçte kurulan bir dernek ve İstanbul'da kurulan ilk Elazığlar Derneği. Yıllarca kültüre hizmet etti, yıllarca e, Elazığ kültürünü, müziğini, folklorunu geliştirmeye hizmet etti ve şu anda da Zekeriya Tan hocamızın e, direktifleri altında burada yaklaşık kırk tane folklorcumuz var. Her pazar çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan da derneğimize herkesin katılmasını istiyoruz. Bugün de kongremiz var. İnşallah hayırlara vesile olur diyoruz. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.